Ey Allah'ın Resulü! Evrenin ortaya çıkışının madenisin. Ey Allah'ın Resulü! Ben bilinmek istendim, kutsi hadisi sembolün saklandığı kaynaksın. Bu evrende beşer denen seninle, suretin ile şahsındır. Ey Allah'ın Resulü! Hakikatte belli bir kimlikte değilsin. Ey Allah'ın Resulü! Senin varlığın bütün varlıkları nasıl kendisinde topladıysa, ilmin de her türlü bilgiyi kuşattı. Ey Allah'ın Resulü, senin ağzın ledün ilminin sırlarının kaynağıdır. Ey Allah Resulü, sen hakikatler ilminin mahremisin. O dünyaya geldi ki nitekim herkes gelecektir. Ey Allah'ın Resulü, sen içinde bulunan herkesin askerisin. Cihan bağında insan bir ağaç, diğerleri yapraktır. Ey Allah'ın Resulü, peygamberler meyvedir. Sen hepsinin özüsün, çekirdeğisin. Ey Allah'ın Resulü, sen şefaat etmezsen varlık Niyazi'yi yok ederdi. Ey Allah'ın Resulü, onun vücudundaki yaranın merhemi, devası sensin, sensin.